Nice Brawl Stars nasıl indirilir onu göstereceğim size arkadaşlar.
Oraya da geldiler, maske mi taktılar ki onun şey mi?
İlk önce Google'a giriyoruz arkadaşlar.
Yok.
Ne olduğu belli değil.
Evet arkadaşlar, bu linke geliyorsunuz.
Vallahi ölen ölür, kalan kalır.
Ama arkadaşlar bunu yükledikten sonra şey
Doğan sabah ezanından evveli
Ulaşılmıyor dede.
şeyi sileceksiniz arkadaşlar.
rüya görmüşsün.
Bunu indirdikten sonra şey e, biraz normal Brawl Stars sileceksiniz arkadaşlar.
Zülfiye diyor ki ne, anam der gayrıdır usanmış iyice der. Ya, yalnızlık zor der diyor der.
Yani bra şunu sileceksiniz arkadaşlar.
Babama çağırıyor der anam der.
Bunu.
Babam gelsin diyor, baban gelsin diyormuş Zülfiye'ye.
Bunu sileceksiniz arkadaşlar. Bir saniye.
Rüyamda Zülfiye bana bunu anlatıyor.
Bunu. Bunu silmeniz lazım. Çünkü aynı dosyalarla çalıştığı için
Vallahi bak yo yo şey, anam o gayrı yalnızlığa öldü hiç aklıma gelmiyordu benim.
ondan dolayı silmeniz lazım arkadaşlar.
Anamı da gördüm mü görmedim hatırlamıyorum.
Yoksa error verir.
Amcan çalışmak yok, bir şey yok.
Evet siz de arkadaşlar şimdi biraz Brawl Stars oynayalım.
Okul yok. Of, öyle bir kötü günde
Hiçbir şey yok, hiç.
Evet arkadaşlar, arkadan sesler gelebilir.
ki, öyle bir kötü günde ki.
Onun için üzgünüm.
Vallahi onun kadar insan ne olacak?
Linkleri aşağıda ver, veririm arkadaşlar. Yoksa yorumlara da verebilirim arkadaşlar.
Hak ettik, hak ettik baba.
Sağ ol dede, ulaşılmıyor.
Hak ettiler.
Evet, El Primo oynamıştım en son. Evet arkadaşlar, bin sekiz yüz kupayım.
Zülfiye'yi de aradım, ulaşılmıyor.
Elçini versin baksana.
Oyuna yeni başladım. Bir de arkadaşlar J ikiyi çıkardım.
Tarık'ı da aradım, ulaşılmıyor.
Çağırın telefon.
dört yüz altmış sekiz kupa. Bunu oynamayacağım arkadaşlar. Çok şey yapıyor.
Geç ettik de Ahmet'in pek güveni yok. Diye, yani bilmesin diye biraz evinde oturak deyin.
Ee, Rosa ile oynamayacağım. E, şey oynayacağım arkadaşlar. Rosa.
Zaten
Rosa oynayacağım.
My name, botany's my game.
Rosa daha iyi arkadaşlar.
Kime dinle biliyorum dedim. Yangınlar gel.
Rosa is my name, botany's my game.
Şimdi biz şu Colt'u bir alalım. Colt gel Colt. Colt, Colt. Şunu da al, şunu da al. Aferin. Çok güzel oldu arkadaşlar. Şunu da al.
Altın kafese diye babası altını süt kovasına koydu.
İki kişiyi aldı. Şunu da al.
Yılan suyu içmesin diye. Esirgesin diye. Yılan sepetin üstünde gitti de soktu geldi.
Ben onu veren alırım.
Oh, bother.
Gücüm yetmiyor mu dedi. Şuraya hasta gözler çıktı dedi.
Blimey heck!
Geldi mi gitti?
You're having a laugh. Make like a tree and leaf.
Evet arkadaşlar, bunu da aldı.
Ne daha kocaman çekildiler.
You grow, girl. Time to blossom.
Kutlarını
Tarık'ın yanına varım dedim, o da yok.
Evet arkadaşlar. Bir, bir versus bir kaldık. Kolay olacağını zannediyorum. Evet, El Primo kalmış sana. Noob, noob gibi arkadaşlar. Noob galiba. Ben bunu alırım. Hadi gel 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 gel. Seni robot öldürür ki. Robot öldürür. Öldürdüm. Evet arkadaşlar. Bir maç attık sizlerle. Güzel oldu arkadaşlar. Bu kadar. Ben size açıklamaya linkini vereceğim arkadaşlar.
Time to take care of the weeds.
Şimdi bir de kutu açalım.
Ayağımı çocuk
Olmadı ya. Evet arkadaşlar, videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.
He.
Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar.
Kız yer dedim bana.